Aslında biz bunu size bir test olarak verdik.
Beyazlar bitmiş ama.
Beyazlar hepsi bitmiş. Bak Gördüm, dikkat ettim. Beyaz kalmadı şimdi masada. Sosiste bulunan yağlar. Gördüm ki hepsi eksik buradan, bu tabaktan. Kim yedi onlar o zaman? Bak sertleşmiş bile. Böyle kaldı. Konuşamadı.
Sağlıklı beslenme sırlarını anlatmak üzere Türkiye'ye gelen Mehmet Öz, basın mensuplarına yaptığı bu küçük testten sonra 10 adımda hızlı kilo vermenin yollarını anlattı.
Birincisi ilk e, başlangıçta sabah e, limonlu bir su. Limonlu su sindirim sistemi başlatır.
Protein ağırlıklı besinleri öneren Mehmet Öz, beyazlardan uzak durun dedi.
Beyaz şeylere bakmıyoruz. E, Makarna, pilav, e, beyaz ekmek, toz şekeri. Bunlara e, vermiyoruz seyircilerimize.
Ünlü doktorun çikolata sevenlere de bir tavsiyesi var.
Çikolata aslında çok sağlıklı bir besin. Ama e, sütlü çikolata değil. Bitter çikolatası olması gerekiyor.
Öz'e göre sağlıklı beslenmede doğal ürünler çok önemli.
Doğal yemekte yani topraktan çıktığı gibi yemekleri yiyebilirsek işlenmeden en sağlıklı o.
Ve zayıflama hapları. Mehmet Öz bu konudaki açıklamaları nedeniyle hakkında açılan davayı değerlendirdi.
Dava açıldı ama maalesef e, halkın büyük bir kısmını kandırdılar. Bence halk uzak dursun o haplardan.
Ünlü doktor, mide küçültme ameliyatlarının ancak şeker, tansiyon gibi yan etkileri olduğunda yapılabileceğini söyledi.
20, 30, 40 kilodan fazla sizde ağırlık varsa ve eğer onun yan tesiri varsa sizde şeker hastalığı, yüksek tansiyon, uykusuzluk, herhangi bir yan tesiri varsa lütfen bu ameliyatı olun.
Sağlıklı yaşamın altın kuralının ise ruhsal sağlıktan geçtiğini vurguladı.
Ruhsal sağlığından sonra tabii uykusuzluk oluyor, oluyor. Uykusuzluktan sonra fiziksel sağlık sorunları ortaya çıkmaya başlıyor.